Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Kazakistan'da temaslarda bulundu. Bir basın toplantısı da düzenledi sabah saatlerinde. Güzel Zaytova Astana'da takip etti sevgili seyirciler Hakan Fidan'ın temaslarını. Ayrıntıları aktaracak bize Astana'dan Güzel Zaytova.
Evet, Coşkun Özen, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Kazakistan'a resmi ziyarette bulunuyor. Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu'nun davetlisi olarak Kazakistan başkenti Astana'ya dün gece geldi Hakan Fidan. Bugün sabah saatlerinde ise Kazakistan'daki resmi temasları başladı ve Hakan Fidan'ın resmi temasları Kazak mevkidaşı Murat Nurtleu ile baş başa görüşmesiyle başladı. Hakan Fidan, Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu ile baş başa görüşmesinin ardından genişletilmiş toplantı gerçekleşti ve toplantının ardından iki bakan basın basın mensuplarının karşısına geçerek açıklama açıklama yaptılar. Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu, Hakan Fidan'ın Kazakistan'a gerçekleştirdiği e, gerçekleştirdiği bu ziyaretin ilk resmi ziyaret olduğunu ifade ederek söz konusu ziyaretin iki kardeş ülke arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi bakımından yeni bir ivme kazandıracağına inanıyorum ifadesini kullandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını kutlayan Nurtleu, iki kardeş ülke arasındaki stratejik ilişkilerin giderek güçlendiğini ve uluslararası kurum ve örgütler çerçevesinde de başarılı işbirliğini yürüttüğü, yürütüldüğünü de kaydetti. Nurtleu, Türkiye'nin Kazakistan'la ticaret bakımından dördüncü sırada e, olduğunu ve geçen yıl iki ülke arasındaki karşılıklı ticaret hacminin e, altı virgül on üç milyar e, dolara ulaştığını kaydetti. Öte yandan dört bin üç yüzden fazla Türk şirketinin Kazakistan'da faaliyet gösterdiğini belirten Nurtleu, Türkiye'nin Kazakistan'a doğrudan dört virgül yedi milyarlık yatırımla ülkeye en çok yatırım yapan ilk on ülke e, arasında yer aldığını da ifade etti. Öte yandan hali hazırda otuz bir ortak yatırım projenin ülkede hayata geçirilmekte olduğu da ifade edildi. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise Orta Asya'ya Dışişleri Bakanı sıfatıyla ilk ziyaretini gerçekleştirdiğini ve Türkiye ile Kazakistan'ın sadece kardeş ülke değil aynı zamanda stratejik ortağı olduğunu da kaydetti. Enerji güvenliği açısından Kazakistan'ın önemine değinen Fidan, öte yandan Kazakistan'ın Avrasya coğrafyasının istikrarı ve refahı için kilit önemde olduğunu kaydetti. Fidan, Kazakistan'ın küresel enerji güvenliğine katkı sağladığını, Birleşmiş Milletler ve SİKA başta olmak üzere çok taraflı platformlarda yapıcı ve uzlaştırıcı bir rol oynadığını da kaydetti. İki ülke arasında savunma sanayi alanında işbirliğinin e, güçlendiğini de belirten Fidan, orta koridorun önemine de değindi ve vurgu yaptı. Dışişleri Bakan Fidan, e, Kazak mevkidaşı Murat Nurtleu ile görüşmesinin ardından yapılan ortak basın toplantısında FETÖ ile mücadele mesajını da verdi. Bu hain e, örgüte karşı hep beraber uyanık olmalıyız ifadesini kullandı. Ayrıca Türkiye'nin e, Tokayev'in Kazakistan'daki e, reform çalışmalarını desteklediğini de belirtti Türkiye Dışişleri Bakanı. Görüşmelerde iki ülke arasındaki ticaret, enerji, e, yeşil ekonomi, bilgi teknolojisi, e, ulaşım gibi konuların yanı sıra Kasım ayında Kazakistan'da e, düzenlenecek olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın onuncu zirvesine hazırlıklar ve güncel bölgesel ve e, uluslararası gelişmelerde ele alındı ve Kazakistan'ın söz konusu zirvede Türk Devletleri Teşkilatı dönem başkanlığını üstleneceği de açıklandı. Hakan Fidan Kazakistan'a gerçekleştirdiği bir günlük resmi ziyareti kapsamında Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'le de bir araya gelmesi bekleniyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Evet, Güzel Zaytova'dan aldık Hakan Fidan'ın Kazakistan temaslarının ayrıntılarını.